Herkese merhaba. Hocalarım hoş geldiniz. Arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz. Ee, bu benim doktora seminerim. Doktora seminerimde sürdürülebilir hayvancılığı sizlere anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ee, girişte böyle bir fotoğraf seçtim çünkü çiftlikten e, masamıza gelene kadar hayvansal ürünler birçok aşamadan geçiyor. Ee, sürdürülebilir hayvancılıkla alakalı kısımları e, bu sunumda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu aynı zamanda benim e, yüz iki binde çalışma alanım, yüz iki bin bursiyeriyim ve tezimde sürdürülebilir hayvancılık adına bir şeyler yapacağım. Henüz <laughs> belirleyemesek de ilerleyen aşamalarda belirleyeceğiz. Sunumuma Elsier ve arkadaşlarının bu sözüyle başlamak istiyorum. Burada şunu söylüyor: daha iyi ıslah ve yetiştirme teknikleriyle ruminant hayvanlar, insanlar ve gezegen için daha verimli gıdalar üretebilirler. İlk olarak sürdürülebilir hayvancılık, sürdürülebilirliğin tanımını yapacağım. Ardından sürdürülebilir hayvancılıkla ilgili sizlerle bilgileri paylaşacağım. Burada sürdürülebilir hayvancılıkla alakalı bazı güncel sistemler var. P L F sistemler diye geçiyor ama eş zamanlı ve gerçek zamanlı takip sistemleri aslında. Bunlarla ilgili bilgi vereceğim ve son olarak sürdürülebilir sürü yönetimi uygulamalarını açıklayacağım. Sürdürülebilirlik nedir? Sürdürülebilirlik, üretim ve çeşitliliğin devamlılığı sağlanırken insanlığın yaşamının daimi kılınabilmesidir. Bu kavram bin dokuz yüz seksen üç yılında Birleşmiş Milletler'in yayınladığı Ortak Geleceğimiz başlıklı raporundan sonra hayatımıza girmeye ve şekillenmeye başlamıştır. Şu an çok da gündemde olan bir konu. Arabayla işimize gelirken radyoda, banka reklamlarında bile sürdürülebilirlik kelimesini her gün duyuyoruz birçok noktada. Ve bu raporda geniş kitlelerce benimsenmesinin ve sürdürülebilirliğin hayata geçmesindeki en büyük etken bu raporun yayınlanmasından bir yıl sonra ilk defa tespit edilen Antarktika üzerindeki insan etkinliği kaynaklı ozon deliği olmuştur. Raporda yer alan sürdürülebilirlik tanımı ise şu şekildedir. İnsanlık, doğanın gelecek nesillerin gereksinimlerine yanıt verme yeteneğini tehlikeye atmadan günlük ihtiyaçları temin, temin ederek kalkınmayı sürdürülebilir kılma yeteneğine sahiptir olarak ifade edilmiştir. Sürdürülebilirlik denildiği zaman aklımıza hep çevresel bir anlam geliyor. Fakat biz bu kavramı bütünsel, daha bütünsel olarak düşünmeliyiz. Çünkü bunun çevre dışında toplumsal ve ekonomik bir boyutu, boyutu da var. Ee, sürdürülebilirliğin sağlanabilmesi için e, bu üç, bu üç kavramın dengeli bir şekilde yönetilmesi gerekiyor. Çevresel sürdürülebilirlikte daha çok çevreyle alakalı konular ele alınıyor. Ekonomik sürdürülebilirlikte ekonomi ve kalkınmayla alakalı konular değerlendiriliyor. Sosyal sürdürülebilirlikte de refah gibi daha iyi yaşam şartlarıyla alakalı konular ele alınıyor. Şimdi aslında sürdürülebilirlik için hepimizin yapması gereken şeyler var. Oturduğumuz yerde bile yapabileceğimiz şeyler var ve Birleşmiş Milletler'in bu konuyla alakalı bir kalkınma pro- programı var. Türkiye'de bu kalkınma programına dahil. U N D P diye geçiyor kısaltması. Bu temsilcilik kapsayıcı ve sürdürülebilir büyüme, kapsayıcı ve demokratik yönetim ve iklim değişikliği ve çevre konularında çalışmalar yapıyor. elli yılı aşkın süredir Türk hükümetinin yanı sıra sivil toplum kuruluşları da buna ait. Benzer şekilde üniversiteler ve özel sektör dahil çok sayıda ulusal ve e, uluslararası kuruluş işbirliği yapıyor. E, Türkiye'nin kalkınma gündemini proje ve politika tavsiyeleri aracılığıyla üç temel konuda destekliyor. Bu üç temel konu da kapsayıcı ve sürdürülebilir büyüme, kapsayıcı ve demokratik yönetim, iklim değişikliği ve çevre. Burada harekete geç sloganıyla aslında bir toplumsal farkındalık oluşturmaya çalışıyorlar. Ben direkt web sitesinin ekran görüntüsünü alıp buraya ekledim. Bahsettiğim gibi aslında işte ilk olarak evde neler yapılabilir? Örneğin çalışmayan elektronik eşyaların fişlerini çekebilirsiniz veya tüketim alışkanlıklarınızı değiştirebilirsiniz. İş yerinizde yapabileceğiniz şeyler var veya çevreye karşı daha duyarlı olabilirsiniz gibi. Harekete geçip herkesin bireysel olarak bir şeyler yaptığı zaman e, toplu olarak e, daha iyi bir dünya yaratabiliriz e, şeklinde bir sloganları var. Ve şöyle söylüyorlar, sürdürülebilir kalkınma amaçları, e, diğer bir deyişle küresel amaçlar, yoksulluğu ortadan kaldırmak. Bu üç ana e, temada, bir sonraki slaytta açıklayacağım, on yedi, e, on yedi tane hedefi var e, bu sürdürülebilir kalkınma amaçlarının. Fakat üç temel e, amaç ise yoksulluğu ortadan kaldırmak, gezegenimizi korumak ve tüm insanların barış ve refah içinde yaşamasını sağlamak için bir eylem çağrısı aslında. iki bin on altı yılında yürürlüğe girmiş, iki bin otuz yılını hedef olarak göstermişler. yüz yetmişten fazla ülke ve bölgede e, çalışmalar yapıyor ve herkese harekete geçin e, sloganında bulunuyor. Daha önce bahsetmiştim, üç temel amaç doğrultusunda on yedi tane küresel amaç var. İşte yoksulluğa son, başka ne söyleyebilirim? Sucul yaşam, iklim değişikliği, yenilenebilir enerji, eğitim ve eğitim ve kaliteli yaşam gibi on yedi küresel amaç doğrultusunda herkesin harekete geçme çağrısında bulunuyor. Güncel bir gelişme var. İlk defa Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde bir sürdürülebilirlik fakültesi kurulmuş. Bu bir bağışla kurulan fakülte ve bu üniversitenin yetmiş yıl sonra açtığı ilk fakülte. on altı milyar üç yüz elli milyon liralık bir bağış yapılmış. Çünkü son, açı-, son açıklanan istatistiklerde bu alanda istihdam olanakları da oldukça fazla. Özellikle bu yıl son üç yılın toplamının iki katı oranda sürdürülebilirlikle çalışan insanlara iş olanağı sağlanmış. Bu nedenle de böyle bir fakülte kurulmuş.
E, temel olarak iklim krizi ve sürdürülebilirlik konusu sorununa hızla çözüm bulmayı hedefliyor bu fakülte. Fakat e, multidisipliner olarak çalışacak. Hala mevcut olan bilimlere e, yeni disiplinler eklenecek. İşte e, Enerji Enstitüsü, Çevre Bilimleri Enstitüsü gibi e, mevcut olan enstitülere yeni disiplinler etkili, eklenerek faaliyete geçecek. Hatta e, ekonomistler Türkiye'de de böyle bir fakülte açılmasının e, yararlı olacağını söylüyor. İşte Koç, Sabancı gibi holdinglerin e, bağışlarla e, üniversitelerde böyle bir fakülte açarlarsa oldukça faydalı olacağını belirtiyorlar. Şimdi bunlar sürdürülebilirlik tanım, tanımıydı ama bizim asıl konumuz sürdürülebilir hayvancılık. Hayvancılıkla alakalı, hayvancılığı daha sürdürülebilir kılmak için neler yapabiliriz? Ben ilk olarak sürdürülebilir hayvancılığın tanımını yapacağım. E, hayvancılık sistemlerinden bahsedeceğim e, ve bir makaleden e, bir makaleye atıfta bulunacağım. Sürdürülebilir hayvancılık için e, adımları yedi başlık altında sıralamışlar ve sürdürülebilir hayvancılık modellerini açıklayacağım. Sürdürülebilir hayvancılık günümüz insanların ihtiyaçlarını karşılarken gelecek nesillerin kaynaklarını korumak. Yani bir taraftan ihtiyaçları karşılarken diğer taraftan kaynakları korumamız gerekiyor. E, sosyal olarak adil, insancıl, ekonomik olarak canlı ve ekolojik açıdan çevreye duyarlı bir üretim yapmamız gerekiyor. Üretimin her aşamasında buna dikkat et, dikkat etmemiz gerekiyor. Hedefimiz ise çevre yönetimiyle birlikte çiftlik karlılığı. Çünkü bir üretim yapacaksak e, karlılık elde etmemiz gerekiyor. Fakat e, çok para kazan- kazanalım derken de çevreye zarar vermememiz gerekiyor. İkisini dengede tutmamız oldukça önemli. E, ve son olarak da çevresel, sosyal ve finansal kaynakları hayvan refahını önemseyerek ve özen göstererek akıllıca kullanıp sağlıklı hayvanlar yetiştirmek ve sağlıklı hayvansal gıda üretmek. Burada da hayvan refahı, sağlıklı hayvanlar ve gıda güvenliği konuları önem arz ediyor. E, hayvancılık ve hayvansal üretim neden önemlidir? Çünkü bizim devamlı olarak e, sağlıklı protein kaynağına ihtiyacımız var e, ve hayvansal üretimle sağlıklı protein kaynağı üretebiliyoruz. Ve aynı zamanda bitkisel üretimi destekliyoruz. Irk ve türlerin devamlılığını sağlarken de e, bu işten para kazanıyoruz. E, hayvancılık sistemlerine bakacak olursak, konvansiyonel sistemlerde daha fazla hayvan ve daha fazla girdiyle en yüksek verimi amaçlayan bir üretim şekli. Şu an yaygın olarak kullanılan üretim şekli. Alttaki fotoğraf tam net gözükmüyor ama yumurtacı tavuklar kafes sistemde. Hayvan refahı önemsenmiyor. E, hayvan, hayvanın doğal davranışlarını sergilemesi mümkün değil. E, bu şu anda yaygın olan ama olması gereken üretim sistemi değil aslında. Eğer biz e, sürdürülebilir bir hayvancılık yapmak istiyorsak, çevreye zarar ver, vermek istemiyorsak ekolojik hayvancılığı ta- tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü ekolojik hayvancılıkta hayvan refahı, doğal çevre, sağlıklı ürünler ve sürdürülebilir kaynaklar önem arz ediyor. E, hayvan sayısının daha az olduğu, uygun besleme ve barınak koşullarında buna uygun üretim ve pazarlama yöntemiyle daha kaliteli ürün elde edip yüksek fiyata ulaşabilen bir üretim sistemi ekolojik üretim modeli. Peki bu ekolojik hayvancılığın temel amaç ve ilkeleri neler? Hayvan sağlığını korumak, mümkün olduğunca işletmenin kendi ürünleri ve yem bitkileriyle besleme yapmak, yemlerde kimyasal madde ve katkı maddesi kullanmamak, uygun damızlık seçimi, araziye uygun sayıda hayvan yetiştirmek, bizim konumuz olan sürdürülebilir hayvancılığı geliştirmek, tüketici talebine yönelik sağlıklı ve kaliteli ürünler üretmek ve üreticilerin gelir düzeyini yükseltmek. Burada sol tarafta bir resim var. Daha önce bahsettiğim şeyleri aslında özetliyor. Bu sürdürülebilir bir e, hayvancılık modeli. Çünkü hayvan refahı önemli. E, gaz emisyon değerlerini minimumda tutmak hedefleniyor. Yüksek kalitede, e, yüksek karlılıkla çalışmayı benimsiyor bu üretim modeli. Fakat biz ekolojik hayvancılık dediğimiz zaman hayvancılık problemlerini çözmeye yönelik bir üretim yöntemi olarak bunu düşünmemeliyiz. Bu üretim yöntemi kaliteli ürün, yüksek fiyat ve talebi olan bir üretim şekli olarak değerlendirilmelidir. Şimdi burada biraz önce bahsettiğim gaz emisyonlarını minimuma indirmek konusuyla alakalı bir video var. Siz videoyu izlerken ben size bu videoyu çevireceğim. Bu video aslında sera gazı olan metan hakkında bir animasyon. Wageningen Üniversitesi tarafından hazırlanmış bir animasyon. Sera gazı denildiği zaman aklımıza hep kötü şeyler geliyor. Fakat aslında çok da tehlikeli ve kötü değil. Bu istediğimiz bir şey. Çünkü seranın güneşin etkisi, güneşin sıcaklığını içerisinde tutması gibi sera gazları da dünyaya ulaşan sıcaklıkla aynı şeyi yapıyor. Biz buna sera etkisi diyoruz. Bu etki olmasaydı dünya buz gibi olurdu. Ancak birçok şeyde olduğu gibi bunun fazlası da zararlı. Her zaman iyi değil. Çünkü çok fazla sera gazı ile kalın bir e, gaz örtüsü oluşuyor. Güneş, güneşin ısısı uzaya daha az gidebiliyor ve bu nedenle dünyada kalıyor. Buna da biz e, gelişmiş sera etkisi adını veriyoruz. Bu etki son elli yılda dünyanın sıcaklığını oldukça arttırdı. Bu artışa neden olan da üç tane temel e, gaz var. E, karbondioksit, e, nitröz oksit ve metan gazı. İlk olarak karbondioksite bakacağız. E, sera etkisinin yüzde yetmişini oluşturuyor karbondioksit. Aslında insanlar, hayvanlar ve bitkiler arasında bir denge, bir döngüsü var, doğal bir döngüsü var. Fotosentez ve solunum olayları doğal döngünün temel sebebi. Fakat fosil yakıtlardan salınan karbondioksit bu döngünün dışında ve farklı. Bunlar büyük bir fazlalık yaratıyorlar atmosferde.
Doğal döngünün üzerine geliyorlar ve karbondioksit atmosferde binlerce yıl kalıyor. Böylece biz bunu sadece torunlarımıza değil, büyük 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 çocuklarımıza da aktarmış oluyoruz. Tıpkı kartopu etkisi gibi bu miktar gitgide artıyor. Çözüm çok basit, emisyon değerlerini mümkün olduğunca azaltmak. Diğer bir gaz, sera gazı da karbondioksit ve metana göre daha az biliniyor. Nitroz oksit gazı. Sol, salınım yollarından biri de tarım sektöründe azotun gübre olarak kullanılması. Bir sera gazı olarak karbondioksitten neredeyse üç yüz kat daha güçlü nitroz oksit ve sera etkisinin yüzde yedisinden sorumlu. Ve bunun diğer bir handikapı da nitroz oksitin parçalanması çok uzun yıllar alıyor, yüzlerce yıl alıyor. Atmosferde daha fazla kalıyor bu nedenle. Bunda da çözüm emisyonları azaltmak. Bizim asıl konumuz olan metana gelecek olursak, metan gazı hayvancılık, pirinç yetiştiriciliği, çöpler ve doğal seraların salınması yoluyla oluşturuluyor. Metan yaklaşık otuz dört kat daha güçlü diğer gazlardan ve sera gazı etkisinin yüzde yirmisini oluşturuyor. Metanla ilgili özel bir durum var. Aslında atmosferde çabuk yok oluyor ama bin yıl, yüz yıl değil on yıl yok oluyor ama bu sirkülasyon devamlı olduğu için miktar hep yükseliyor, devamlı bir salınım olduğu için. Ancak bu miktarı e, üniversitede bu şekilde çalışma yapıyor. Yani karbondioksit ve nitroz oksitle alakalı yapılacak çok fazla bir şey yok ama biz metan gazı salınımını azaltırsak bu miktarı azaltıp o bahsetmiş olduğumuz en baştaki tabakayı inceltebiliriz e, ve bu şekilde fayda sağlayabiliriz diyor. Hayvancılıkta metan gazlarını ve gaz emisyonlarını azaltmaya yönelik çalışmalar yapıyor. Bu çalışmaları da dört başlık altında topluyor. Hayvan açısından yapılan çalışmalar, genetik ve yetiştiricilikle alakalı daha çok çalışmalar olarak bahsedebilirim. Besleme ile alakalı yine çalışmalar var. Barınaklarla ilgili çalışmalar var ve gübre yönetimiyle ilgili çalışmalar var. Zaten animasyonun sonunda direkt o kısma yönlendiriyor. Burada da dört başlık altında yapılan çalışmaları detaylı bir şekilde açıklıyor. F A O'nun istatistiklerine bakacak olursak, hayvancılık sektörü insan kaynaklı tüm sera gazı emisyonlarının yüzde on dört buçuğundan sorumlu. Ve yine benzer şekilde hayvancılık sektörü küresel metan emisyonunda yüzde otuzundan sorumludur. Peki ülkeler bu konuda neler yapabilir? Bunlar F A O'nun önerileri. Beş başlık altında topluyor bunu. Verimliliği artırabilirler. Geri dönüşüm çabalarını yoğunlaştırıp kaynak ve besin kayıplarını en aza indirebilirler. Mera yönetimi çok önemli. İyi yönetilen mera sistemleriyle emisyon değerlerini dengeleyebilirler. Sağlıklı ve sürdürülebilir beslenme konularını ön plana taşıyabilirler ve iklim açısından akıllı politikalar gerçekleştire-, gerçekleştirebilirler ve bu sayede de bu değerleri bir nebze olsun azaltabiliriz. Burada bir çiftlikten örnek vermek istiyorum. Bu Çin'de bir çölde kurulan organik bir çiftlik. Alınbağ Çin'de bulunan en büyük çöllerden biri. on dört bin kilometre karelik bir alanla Moğolistan'ın iç kısmına kadar uzanıyor. Shengmu firması iki bin dokuz yılında bu çöl alanını seksen bin inek kapasiteli bir çiftliğe dönüştürdü ve organik üretim yap- yapıyorlar burada. doksan yedi milyon ağaç dikilmiş bu çöle ve iki yüz kilometre kareden fazlası bir ormana dönüşmüş. Aynı zamanda gübre yönetimini de iyi yapıyorlar. İnek gübresini toplayarak yüz elli kilometre kare büyüklüğünde organik meraya dönüştürüyorlar. Bu sayede yeni bitki örtüsü geliştiği için rüzgar hızı azaldı ve yağış oranı dört kat arttığı için bu alanda çiftlik kendi mikro iklimini yaratmış durumda. Aslında yapılabilecek şeyler var, sadece harekete geçmek gerekiyor. Ve bu sayede oradaki yerli göçebeler ve çift, çiftçiler için çok büyük istihdam sağlanıyor. Ekonom, ekonomik olarak da ülke ekonomisine büyük bir katkısı var. Hem de güzel bir örnek teşkil ediyor bu çiftlik. En başında bahsetmiştim. Bir makalede sürdürülebilir hayvancılık için adımları yedi başlık altında toplanmışlar. Bu resmi özellikle seçtim. Gobi, Moğolistan'ın Gobi Çölü'nde merada otlayan koyun ve keçiler. Bu şartlarda bile otlayıp bitki örtüsünü değerlendirebiliyorlar, olmayan bitki örtüsünü. Şimdi bu yedi adıma bakacak olursak bazı kısımları İngilizce bıraktım. Çünkü Türkçe'ye çevirdiğim zaman çok anlamlı olmuyordu. Bu makale diyor ki daha az hayvanları daha az insan gıdasıyla besleyin. Çünkü dünyada üretilen buğdayın yüzde yetmişi gelişmiş ülkelerde hayvanları beslemek için kullanılıyor. Ruminantlar buğday dışında merada otlatılabilir, insan tüketimi için uygun olmayan saman, silaj, yüksek fiberli mahsulleri de tüketebilirler. İkinci başlıkta da niceli değil niteli tüket diyor. Yani miktarın aslında çok önemi yok, niteliğin daha önemi var. Bunu da şöyle bir örnekle açıklamışlar bu makalede. Hindistan'da kişi başı yıllık et tüketimi üç nokta iki kilogram, Amerika'da ise yüz yirmi beş kilogram. Bunlar iki bin yedi yılının verileri. Fakat Amerika'da tüketilen miktar fazla olmasına rağmen et miktarının çoğunu sosis, hamburger ve hazır yemekler gibi işlem görmüş gıdalar oluşturuyor. Diğer başlıkta da bölgeye uygun hayvanlar yetiştirmek. Bu zaten her zaman olmasını istediğimiz şey. Hayvan sağlığının da çok önemli olduğunu söylüyor yine makalede. Çünkü hasta hayvanlar insan sağlığını da tehlikeye atıyor. Az ve orta gelişmiş ülkelerde her yıl on üç zoonoz iki nokta dört milyar insanın hastalanmasını ve iki nokta iki milyar insanın da ölümüne neden olmaktadır.
Diğer bir adımda uygulamaları yerel kültüre uyarlamaktan bahsediyor ve en iyi, en iyi uygulamaların takibini, takibinin gerektiğini söylüyor. Bununla ilgili ilerleyen slaytlarda güzel örnekler var. Ee, sürdürülebilir şekilde yönetilen meralar biyolojik çeşitliliği arttırabilir, ekosisteme katkı sağlar ve bitkiler ve toprak tarafından yakalanan karbon seviyelerini iyileştirir. Ee, bir inek bir günde yaklaşık yetmiş kilogram gübre üretir. Bu değer bir hektar buğday için bir yılda yeterli gübre sağlıyor. Ve son olarak da bölgeye uygun hayvanları yetiştirmek. Dünyanın en yüksek yaklaşık bir milyar insanının geçim kaynağı hayvancılık ve aslında insanların yetiştirdiği bu hayvanlar onlar için bir güvence. İşte bir hastalık durumunda veya çocuğunu evlendireceği zaman bu hayvanları satabilirim diye onlar için bir güvence oluşturuyor. Sadece bizim ülkemizde değil, dünya genelinde bu böyle. Ee, slaytlarda bahsetmiştim. Burada eş zamanlı yönetim ve izlem, izleme sistemlerine değineceğim. Bunu P L F olarak adlandırılıyorlar. Precision Livestock Farming İngilizcesi hassas e, sürü takip sistemleri, sürü yönetim programları olarak geçiyor. Şimdi burada e, bazı tahminler var. Bunlar aslında hepimizin bildiği şeyler. Önümüzdeki on beş yıl içinde et ve et ürünlerine olan talep yüzde kırk oranında artacak. E, Bu beklenen bir durum. Peki hedefimizin ne olması gerekiyor? Bu da, bu, bu talebi karşılamak için e, sürdürülebilir ve güvenli et üretimiyle yüksek kaliteye ulaşmak bizim hedefimiz olmalı. Ben burada problemler dedim ama aslında bu hedefe, bu tahminler için bu hedeflere ulaşırken dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar. Tüm bunları yaparken de gıda güvenliği, insan sağlığı ve hayvan sağlığı konularında oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. E, mevcut duruma bakacak olursak tüm bunlarla beraber Avrupa Birliği hayvan refahının iyileştirilmesi için e, çalışıyor ve bununla ilgili ciddi yatırımları var. Hayvancılığın çevresel etkisi de sektör açısından oldukça önemli bir sorun. E, çözüm ne? Bu yine bu bir makaleden alıntı. Bu makalede de eş zamanlı takip sistemleriyle sürünüzü iyi bir şekilde takip ederseniz daha sürdürülebilir bir üretim yapabilirsiniz diyor. P L F sistemler olarak kısaltacağım. Gerçek zamanlı izleme ve yönetim sistemleri bu sistemler. Sürüde problem olduğunda uyarı veriyor ve çiftçinin hemen harekete geçmesini sağlıyor. Tam otomatik görüntüleme sistemleri hayvan sağlığı ve refahını iyileştiriyor, ürün verimliliği arttırıyor, çevresel etkilerin önüne geçmeyi mümkün hale getiriyor. Sağlıklı ve refah düzeyi yüksek hayvanlar uzun vadede en kaliteli ürün üretiminin garantisi haline geliyor. Şimdi bu sistemlere bakacak olursak, tabii bunlar biraz <laughs> renkli olduğu için ben çok okuyamayacağım ama şu an aslında kullanılan mevcut sistemler var. Havalandırma oranı ölçülebiliyor, sıcaklıklar ölçülebiliyor. Fakat üretim prosesinin en önemli girdisi hayvana odaklanan araçlar sınırlı sayıda. Bu sistemlerde direkt olarak hayvana odaklanıyor.
E, ve çeşitli e, araçlar kullanılıyor. Bunları örneklerle açıklamam daha doğru olacaktır sanırım. E, mesela burada e, bir broiler çiftliğinde e, kümesin orta, ön ve arka tarafına yerleştirilen kameralarla devamlı olarak hayvanların davranışları iz-, izleniyor. Aynamik sistemi diye geçiyor bu. En üstte, en üstte de bölgesel dağılımlar yine broiler yetiştiriciliğinde kümeslerde ince, inceleniyor. Bununla alakalı da bilgi vereceğim. Bölgesel yoğunluklar azaldığı zaman sistem, sistem uyarı veriyor. En alttaki resimde de sağım robotuna giren bir sığırda e, ayak hastalıklarına dair belirli algoritmalarla yine sistem uyarı veriyor. Bunlara kısa bir şekilde tek tek bakacağız. Ee, yine burada şunu söylüyor, teknoloji aslında e, biyolojiyle tanışmaya hazır. E, P L F sistemlere örnek verecek olursak domuz çiftliklerinde solunum sistemi hastalıkları büyük bir problem e, ve temel klinik işaret öksürük. E, ekonomik kayıplara yol açıyor. yüzde on beş oranında yüksek ölüm oranı, düşük yemden yararlanma ve düşük büyüme oranına neden olunuyor solunum sistemi hastalıkları. Ve e, algoritmalar sayesinde bu öksürük ve farklı sesler ayırt ediliyor. Hatta öksürükler patolojik ve patolojik olmayan öksürükler şeklinde de ayırt edilebiliyor bu sistemler sayesinde. Bu sistemi kullanan çiftlikler mevcut. İtalya'da bir çiftlikte öksürükle seyreden vakaların yüzde seksen beşi bu sistemle doğru olarak tespit edilmiş. Diğer bir örnek ise gerçek zamanlı görüntü analiziyle sürekli refah izleme. Bu saniyede yirmi beş görüntüye kadar görüntü hızıyla çalışan normal normal zamanlarda hayvanları görüntülemek mümkün. Bundan daha önce bahsetmiştim. Değişik bölgelere kameralar yerleştiriliyor. Çiftliğin ön, orta ve arka kısmına. Mesela yemlik ve suluktaki o alandaki yoğunluk yüzde on beş ve yüzde elli arasında hedef olarak konulmuş. Bu yoğunluk azaldığı zaman sistem uyarı veriyor. Bir sıkıntı var diyor. Çünkü yemlikler ve suluklar otomatik olarak çalışıyor. Ne gibi sıkıntı olabilir? İşte havalandırmada problem olabilir, sıcaklık değerleriyle alakalı sıkıntı olabilir. Dolayısıyla yetiştirici hemen harekete geçebiliyor. Diğer bir örnek ise robot sistemlerde kullanılan bu yürüyüş skoruyla alakalı hayvanın ayağı, ayak hastalığı problemi olabilir diye uyarı veren farklı bir sistem. Yine bu da eş zamanlı takip sistemi olarak değerlendiriliyor. Burada da yine broilerlerde ağırlığı, ağır, ağırlık ölçüldüğünde tüketilen yem miktarı da ölçülüyor. Bu da yine P L F sistem. Ağırlık yem miktarı arasındaki dinamik bir model geliştirmek de takip sağlanıyor. Bilgisayar bu ilişkiyi her gün hesaplıyor. Yani hayvanların ağırlığı ne kadar artmış, hayvanlar ne, ne kadar yem tüketmiş. Son beş güne ait sonuçlar hesaplanıyor ve bir sonraki gün için tahmin yapılıyor. Eğer ölçülen değerler bu tahminin altındaysa sistem yine yetiştiriciye uyarı veriyor. Bu şekilde sürüyü e, takip edip herhangi bir sıkıntı, sıkıntı durumunda Harekete geçmek, hızlı harekete geçmek karlılık sağlıyor yetiştiriciler için. Aslında yetiştiricilerin gözü kulağı gibi hareket eden sistemler, yatırım maliyetleri biraz yüksek olsa da sonuç olarak onlara daha fazla kazandırabiliyor. Sürü yönetim uygulamalarına bakacak olursak aslında yetiştiricilikte dikkat edilmesi gereken hususlar farklı olabilir. Sığır, koyun, keçi, kanatlı yetiştiriciliği. Ama bizim tümünde dikkat etmemiz gereken başlıkları ben burada sıraladım. İlk oluşturulan sürünün kayıtlı, sağlıklı ve güvenilir bir kaynaktan seçilmiş olması gerekiyor. Hijyen ve sanitasyon kuralları yönetimin her aşamasında uygulanma, uygulanması gerekiyor. Karantina ve izolasyon süreçleri ciddi bir şekilde takip edilmeli. En iyi rasyon ve besleme programları uygulanmalı. Stres minimuma indirilmeli. Hava kalitesi ve havalandırma en iyi şekilde uygulanmalı. Uygun sayıda ve büyüklükte barındırma şartları sağlanmalı. Yüksek kalitede kolostrum yeni doğanlarda gerekli miktarda ve gerekli zamanda verilmeli. E, mera yönetimi yine oldukça önemli bir konu ve sürü dışa kapalı olmalı. Bu kadar. <laughs> Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım anlatabilmişimdir.